Selam gençlik, U-kab Gaming'deki hacı emmileriniz yine iş başında. Ben Muaz.
Ben de Halil.
Ve bugün sizlerle beraber yepyeni bir Pixelmon sezonuyla karşınızdayız. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar.
Evet, hoş geldiniz.
Evet emmi, neyden başlayalım? İlk öncelikle aynı haritada değiliz.
İlk öncelikle hani, evet yani bayağı bir, bir de oldu değil mi yani?
Aynen, bayağı da oldu.
Pixelmon'da böyle bu skinleri görmek Allah özlettirdi bize.
Aynen öyle, bu skinlerle. İnsanlar da özlemiştir kesin emmi. Ee, uzun zamandır Pixelmon gelmedi. İşte bunun sebeplerini de şimdi birazdan açıklayacağız sizlerle. Bu ara Pokemon'larımızı seçtik. Ee, kitimizi de hazırladık burada gördüğünüz gibi. Oraya da sonra e, değineceğim. Şimdi ilk öncelikle niye eski haritada değiliz? E, grup dağıldı. Emi, o karşıdaki kuş görüyor musun?
Evet değil mi? Görüyor musun şunu?
Shiny mi ola? Ha yok, şeymiş ya. Spearow.
Aa, bunlar uçabiliyor mu artık?
Her şey uçabiliyor mu artık? Çok güzel gözüküyorlar bu ara.
Vay.
Evet, süper yenilikler var tabii ki Pixelmon'da. <laughs> Ee, şimdi harita iyi yapan grubumuz dağıldı.
Evet.
Ondan dolayı da e, maalesef o haritada devam etmek istemedik. Çünkü en azından yani en fazla iki üç bölüm daha gelirdi. Bu da çok bir faydası olmazdı diye düşündük. Ondan dolayı e, normal Pixelmon'a başlayalım dedik yine. Böyle devam edeceğiz. Zaten siz de böyle izliyorsunuz, beğeniyorsunuz. Ondan dolayı bir problem olacağını sanmıyorum.
Evet, zaten bayağı bir yeni Pokemon da geldi. En son çektiğimizden beri.
Aynen, yenilikler var yani.
Ondan kesin kesin bayağı güzel geçecek değil mi? Bayağı yeni şeyler denememiz.
Aynen öyle mi? Yeni şeyler göreceğiz.
Evet, bayağı yeni şeyler toplamamız lazım.
Catch 'em all yapamadık bir emmi. Hepsini yakalayamadık bir türlü ya.
Evet ya emi artık.
<laughs> Bir sezon dayanıp hepsini bir yakalayalım emmi.
Bu, se- bu sefer biz bu sefer biz sağlam gidelim emi.
Aynen.
Bırakmayalım. Değil mi? En iyisi bence yani boş boş burada beklemeyelim. Eşyamızı alalım. Hem gezelim hem anlatalım olayı.
Aynen. Bence de öyle yapalım. Meşale falan. Hem ben işte böyle bir uygun şey yaptım. Demir eşyalarımız falan olsun en azından. Pocket topumuz olsun biraz. İlk bölümler sadece maden falan mevzusu olmasın.
Evet.
Sıkıntı oluyor. Çok sıkıcı oluyor.
Tamam. Şu sa- sandığı alayım mı?
Survival gibi oluyor.
Hadi aldım.
Hadi alayım mı? Sandıkta hediyemiz olsun.
Şu köye bir gidelim hemen. Şurada bir köy var.
Evet, spawn'un dibinde hemen bir köy var. Halil Emin dediği gibi de. Güzel yani. Köyün olması hoşumuza gitti.
Sp Aa, Spirolar çok güzel olmuş değil mi?
Emi her şey çok güzel. Aa, burada ultra ball. Oo, güzel. Burada ultra ball buldum.
Aa. Ha doğru, ben bir de bir tane Pocket bulmuştum. İçinden Moonstone çıkmıştı.
<laughs> Sen hemen tabii başladın değil mi?
Sana ne çıktı?
Bana Dusk Ball çıktı. Bir topum senden daha fazla var şu an.
Aa iyi. İyiymiş mi?
Evet, köye gidelim. Köy basit bir köy sanırım. Oh. Köy basit bir köy. Bir şey yok sanırım. Ha, liman var.
Burada san sandık var hem.
Şey mi var değil mi?
Burası sandık yeri.
Aa.
Blacksmith.
Blacksmith. Demirci var ha.
O hem mi?
İyi mi? Zırhı al sen.
Bir tane, bir tane kılıç alacağım.
Kılıcı alayım ben.
Demir kalsın, hadi alalım. Sapling. Hadi şunu da alayım.
Şöyle. Tamam.
İyi.
Pokédex'imizi de koyalım.
Server peaceful olduğu için yemek lazım değil aslında bize.
Aynen, ben onu sonradan ayarladım. İlk önce peaceful değildi. Ee, Pokemon'lar kaç şey e, pok yani birkaç ayar yaptım. Pokemon'lar yok olur diye korktum falan. Ondan dolayı biraz uğraştım.
Ha, bana kim?
Ne oldu lan?
Ha, o diş alıyorum şu an.
O on dokuz level mi? G G geçmiş olsun.
Kaçamadım, uydu.
<laughs> Ağzına çaktım. Level on beş minimum bana daldı.
Kaçamadım, uydu. Kaçamadım, uydu. Ha, kaçabildim, iyi, süper.
İyi, ben de kaçabildim. Süper.
İyi, ilk hedef ne mi? Poke Center mi aramak?
Aynen. İlk hedefimiz Poke Center bir bulmak. Ş- Şimdiki Poke Center ararken yandan da tabii ki anlatalım yine.
Tamam.
Dediğim gibi harita işi mefta. <laughs> Ee, haritaya geçecek.
Ama hari işte harita sağlamdı da maalesef olmadı. Bayağı güzel başlamıştı.
Aynen öyle.
Yani biz de bayağı beğenmiştik.
Olmadı, nasip değilmiş. Yapacak bir şey yok. Çok da işin gerçeği değinip e, ne diyeyim,
Burada bir tane boss var sanırım.
negatif konuşmak istemiyorum. Ondan dolayı e, olmadığını söyleyip konuyu kapatmak istiyorum. Bir de ne oldu emmi?
O, ha, Metap, aa, evet, Metapod'a bakayım mı?
Tabii emmi şey ol, soruldu ya emmi, bak emmi sen herhalde bilmiyorsun değil mi?
Baksana. Ne, demek gel, görüyor musun? Geldin mi?
Emmi sen herhalde görüyor musun? Metapod dibinde de sen herhalde bilmiyorsun.
Ha.
Şey e, Pixelmon modu şey sordu.
Vay be.
E, eski Pixel hali kalsın mı yoksa tamamen e, her şeyin şeyi e, ne diyeyim? Nasıl diyeyim?
Grafikleri mi?
Yani grafikleri evet, pixel animasyonları vesaire hepsi böyle düzeltilsin mi işte, smooth yapılsın mı?
Dizaynı mı? Animasyonlar mı?
Şimdi smooth'un Türkçesini bilmiyorum da.
Böyle daha yumuşak.
Yani yumuşak derken yani daha kareli değil de daha normal Pokemon'a benzer şekline.
İşte yani ka, ka, evet.
Ondan sonra tabii ki o kabul edildi. Ve böyle yapıldı değil mi çoğu Pokemon'lar? Yani tüm Pokemon'lar böyle değil mi?
İşte yani bir tanesini yapmak bile bayağı sürüyor.
Çok süper.
Adamlar bayağı sağlam yapmış.
Aynen. Evet değil mi? Çok şeyler gel yani çok şey oldu. Geçen e, güncellemede de e, birkaç Pokemon daha geldi. İşte o senin gördüğün kuşlar birisi. Çoğu Pokemon yapıldı ama gördüğün gibi Arbok hala aynı Arbok. Aynı mal. <laughs> Eee,
Sen nereye doğru gidiyorsun emmi?
ben şu an çölün sınırına geldim emmi.
Ben var.
Oo, Skyler görüyorum ben orada karşıda.
Ben.
Ha şimdi emmi, e, Pokemon yakalama mevzularına falan filan girmeden önce. Şimdi biz de sonra Pixelmon çekmeye denedik, ettik. Ama sonra yine bir problem karşımıza çıktı bu sefer. Hallem'in Minecraft'i bir yediyi açmıyor. <laughs> bir sekizde, bir sekize girdikten sonra Hallem'i bir yediyi açamadı. Bu yüzden de birkaç hafta çekemedik. Sonra Hallem'i bir hafta bir hafta sonu yoktu. Bir hafta sonunda ders yapması gerekiyordu falan filan derken bu bayağı bir uzadı.
Evet maalesef.
Bu duruma geldi. Ama bundan sonra inşallah düzenli bir şekilde gelecek.
Öyle oldu.
Gelmezse zaten yani, e, şöyle zaten Halil ile de konuştum ettim. Yani bir e, bölüm çekemezsek veya Halil ile beraber çektiğimiz serilerin bir tanesini çekemezsek Halil ile ben mecburen e, düzenli gelmesi için bir bölüm tek başıma çekeceğim büyük bir ihtimalle. Emmi bu ara sen de oyun takılıyor sanırım.
Evet.
Ağzına çağırayım. Sen
Yeni, yeni çanklar açılıyor ya ondan dolayı. Ya- yatalım ben mi?
yatalım, yatağımız var tabi, doğru diyorsun. E, şimdi Emmi Pokemon kurallarını tabi koymamız lazım. Level kaça kadar ilk başta Pokemon yakalayabiliriz? Şimdi e, hani Adventure haritası olmadığı için, bu macera haritası olmadığı için kendimiz macerayı ekleyeceğiz. Kendimiz kuralları koyacağız emine.
Evet.
Şimdi nasıl yapalım? İlk öncelikle ilk on bölüm, ilk on bölüm on bölüm kuralları mı koysak acaba?
Hmm.
Veya beş bölüm kuralları. İlk beş bölüm sadece level yirmiye kadar. Ondan sonra
beş bölüm. Ha biz bölüm arasında gene de bayağı çalıştığımız için.
işte emmi çalışmak yasak emmi demişim.
Onları çalışmak yasak mı? Antrenman etmek yasak mı?
<laughs> Bilmiyorum emmi, antrenman etmek yasa, yasa, yani daha doğrusu yasak olmaz da ama beş bölümde hani yirmi geçmeyecek şekilde bir düşünürsek.
Evet, Cigli, Jigglypuff.
Ya şöyle level kırktan sonra çok zor olacak. O zaman kassan da emmi zaten iki üç level atlarsın en fazla.
Evet biliyorum biliyorum. Hani zaten ben bir tane yirmilik kessem direkt on beş olacak adam.
Aynen. Ondan dolayı yani ilk beş bölüm dengeli bir şekilde gidelim. Öyle coşmayalım fazla. yirmiye kadar yakalama işte izni falan yapalım. Yavaş yavaş kasarak ilerleyelim.
O zaman yakal yok, yakalama izni şöyle yapalım. En yüksek Pokemon'un beş veya on level üstünde sadece.
Tamam, beş level olur, uygun. Bir de mi daha bu sefer
Şu an, şu an yani on yakala, yakalayabilirim. Bu on olursa on beş yakalayabilirim. Öyle devam.
evet öyle de olabilir değil mi? Evet öyle güzel olabilir. Bir de mi şey bu bu seride daha çok yakalama odaklı yapalım.
Ben buradan devam ediyorum.
Hani tüm Pokemon'ları yakalamaya çalışalım. Bu Pokédex'in bir yüzde yüzünü görelim mi? <laughs>
Bakalım hemen inşallah.
Aa Emi karşında ne var? O kuş mu?
Skyter var bir tane. Ona ben gidecektim.
Şurada. Şurada şurada karşıda bir, bir şey var. Ha, ben de sandım yeni Pokemon bu, kanatlarını açmış falan. Nidorino'ymuş. Allah!
Oo.
Ağzına çaktım. Nereye düştüm lan ben?
Skyter bayağı varmış ya. Normalde jungle'da çıkardı.
Şimdi Emi savanda da çıkıyor ya.
Plains'e de çıkıyor gibi.
Güzel güzel oldu değil mi? Scyther çıksın tabi.
Skyter of kırk yedi.
O P de tek jungle'da çıkıyordu. Jungle'da zaten az Pokemon çıkıyor. Ağzına çakayım.
Shinx ha, on üç.
Ben, ben ona kadar yakalamak da o kadar çok yok ki. En iyisi dövüşmek lazım.
<laughs> Aynen öyle mi? Level'i arttıracağım biraz. Bakalım emmi, ben de arıyorum bakalım. Ekans var.
Ha, mag- en iyisi Magikarp emmi.
Oha lan. Bu ne lan?
Yani bir on level Magikarp döveceğim.
Oha emmi. <laughs>
Aa, boss gördüm değil mi? Kocamanmış.
Lichoking emmi. Kırmızı boss. Galiba kırmızı mı? Çok da yakınına gitmek istemiyorum ağzım.
Kırmızı kırmızı kırmızı. Benim etrafta dönüyor, ben dövüşteyim şu an.
Emmi. Lan adama bak, ben de yanındayım. Emmi kocaman lan, dağ gibi.
Tamam, on level Magikarp dövdüm. Kaç oldu? altı, yedi oldu.
Ben bu kırmızıyı hiçbir Pokemon'u dövemem zaten ya. Level kaç gelir bu level? otuz beş mi ne gelir?
Ha, e, yirmi yirmi olması lazım.
yirmi miydi bir şeydi. Ağzına çaktım. Emmi şuna bak lan, kocaman lan. <laughs> Hani normal Allah.
Aa, balık geldi üç tane. Geliyorum emmi.
Emmi şuna bak. Emmi bak, normallere bu.
Of.
O da emmi.
Bayağı sağlam yani.
Allah.
En, en, en armasının iki katı bu.
<laughs> Aynen.
Baksana emmi, adam resmen iki katı mı? <laughs>
<laughs> Acayip dehşet ya.
Adam di, di- dili kadar bir şey biziz ya.
D- Dilinin boyu emmi biz işte.
Adam bir, bir evet.
Yo lan bizi o- bizi bir alasa ölürüz zaten herhalde.
Aa emmi, Tauros'a bak. Yuh.
Evet, Tauros da kocaman lan, inek gibi olmuş hakikaten.
Yuh. Resmen kocaman kırk altı level.
Enormous'tur kesin. Ah, Nidoran Male var emmi, level beş.
Evet, ha, işte onu dövecektim, sen de o zaman.
Ya emmi sen de level bir.
Biraz, biraz level kasar mısın sen de?
Senin doğru emmi, ben de level kasayım ya. Hadi ben de Pokemon arayayım.
Evet.
Aslında ilk Plains'e takılsak daha mantıklıydı.
Magi, ma, Magi, Magikarp'la şey yap. Başla sen.
Doğru emmi. Ben tabi Torchic gariban.
Ha, Magi, ha, Magikarp dövse ya. Hiçbir şey yapamıyor ki.
Magikarp'ı döveriz değil mi? Evet. Zavallı hiçbir şey bilmiyor. Splash splash splash.
İyi. Benimki sekiz oldu.
Hopla zıpla dur. Ah, Pokeloot buldum. Hadi bakayım. Ne gelecek?
Hemen yine kayboldu.
Charge Beam. Emi evet, ben kayboldum. Ee, nereye? Ah, Nidoking emmi. Nidoking. O evet, o şey de geldi arkadaşlar. Savan biyomu Allah önüme sıçradı. Ödüm patladı. Ee,
T, T P kullanma hakkımız var mı mi?
<laughs> ne dersin, T P kullansak mı?
Öyle bir
Şu açıdan iyi olur. Şimdi biz iki kişi olarak çektiğimiz için hani ikide bir neredesin emmi?
ha, T M geldi mi?
Hu uçtun mu?
Şey, T M ama double team. En gereksiz T M.
Ha, süper bir team gelmiş emmi. <laughs>
O ultra toptan.
T M'in kralı gelmiş sana hakikaten maşallah. Şimdi mi T P kullansak şu açıdan iyi olur. Beraber çektiğimiz için hani ikide bir öyle arama mevzusu olmaz. Hemen T P yaparsın, yanına gelirsin. Bu açıdan iyi olabilir. Bu arada Torch'cum rahmetli. Poke Center de yok. Ağzına çakayım.
Bir tane, bir tane Shinx yakalasam ben mi?
Vallahi mi yakalayabilirsin yani.
Level, level on bir. Benimki sekiz yani yakalama hakkım var.
O zaman oluyor mi? Yakalama hakkım var ya, var, varsa yakalay... <gasps> Ağzına şöyle mineshaft varmış.
Kırmızıya kadar, kırmızıya kadar indirdim. Bir pocket top atıyorum hadi. Haydi bismillah. Bir ben koçum.
Vay, yeni kuşlar uçuyor.
Shinx use tackle. Ana bir tackle de gitti adam. Öldüm. Ağzına çaktım.
<laughs> Oha lan Emi, sarı bir tane elektro elektrobal gördüm.
Şimdi Poke Center de yok hemen. Poke Center bulmam lazım. Bari re- revive falan vereydim.
Elektro. Evet biliyorum emmi ya, ağzına çakayım. Ben de bilmiyorum nerede Pocket Center bulacağız.
Of hemen. Bu yeni kuşlar çok sağlam ya.
Çok güzel uçuyorlar emmi. Ben de çok sevdim.
Siyah siyah bir siyah bir tane var. İsmini göremedim.
Tam kartal gibi emmi, bizim logo.
Evet.
<laughs>
Bakayım. İsmi neymiş?
Yani ben
Staravia. Star Staravia.
Star abi iyi isim isim fena değil. <laughs> Güzel. Çok kötü bir isim değilmiş. Ben hemen Pocket Center'ı aradım. Sen sen de ara hemen.
Ben de arıyorum hemen.
Bulursak T P T P'lenelim. Orayı da sonra bizim zaten şey yaparız ya. Base yaparız şimdilik.
Evet.
Healer kendimiz yapana kadar. Bu bölümde mi healer falan filan da yaparız. İnsanlar unutmuştur kesin mi nasıl healer yapılıyor, nasıl klon makinesi yapılıyor.
Bu, böl- bu bölümde zor da. Çünkü diamond lazımdı healer'a.
Evet evet. Yani ilerleyen bölümlerde dedim zaten değil mi? Şimdi pat diye yapamayız zaten. Ondan dolayı zaten Pokemon Center'e gidiyoruz değil mi? Fakir olduğumuz için. Makineyi alamıyoruz. Bari kullanalım değil mi?
Ama bir tane beyaz kuş var. Ha, bu şey ha, bir tane e, ejderha şey oluyor ya mi büyüyünce. Biliyor musun hangisini? Böyle bulut, bulut, bulutlu gözüküyor kuş.
Ejderha büyüyünce. Hadi be, o mu var? O ama şey o, o an şey gibi mi o?
Bu uçuyor şu an benim yanımda.
Lugia gibi bir şey oluyor. Yani,
İşte ona benziyor zaten. İlk maç onu sandım. Bak istiyor mu? T P gel istiyorsan yanıma.
yani onun üç tane çeşidi var bir de. Biliyorsun. Yani üç tane bulut çeşidi ne oluyor?
Çok sağlam göz çok sağlam gözüküyor.
Nerede?
Yukarıda.
Allah Allah.
Ben de şu an takılı biraz da.
Ama o, o değil mi ya? O bildiğin değişik bir kuş. Ne o lan?
Yok mu?
Hat
Değişik kuş değil mi? Bu işte o bulutlu olan. Büyüğü olabilir. Ama baksana ne kadar sağlam gözüküyor mi?
çok güzel gözüküyor ya.
Adam biraz aşağı inse.
Kuş seviyor zaten. Hıdır mı o yoksa falan dermişim. Hıdır'ın ruhu hem mi? <laughs> Hıdır dur. Dur oğlum, yakalayacağım seni dermişim.
Adam bir aşağı inmedi ki.
Evet bakalım emmi, takip edelim mi garibanı bir? Belki iner emmi. Bunlar yorulmuyor mu lan hiç? İn lan. Ağzına çaktım sen ineceksin emmi. Hazır Poke Center'da aramış oluyoruz emmi böyle ister istemez bunu takip ederken. <gasps> Yoksa emmi bu mübarek Hıdır mı? Poke Center'lere yani böyle Pokemon Center'e çok ihtiyaç olduğunda çıkıp senin Pokemon Center'e doğru <laughs> gönderen.
Ha, do- doğru bize bize gün gösteren mi? Buraya doğru gideceksiniz diye.
<laughs> Evet emmi, hadi takip edelim bakalım. Götür bizi Hıdır yere. Gittiğin yere gidelim.
Hakikaten lan inmedi bu. Hadi bakalım. Daha da yükseğe çıktı galiba. Ya da biz mi aşağı indik?
Biz, biz, biz aşağı indik. Bakayım etrafa bakalım ne var.
Poke Center yok ama ilginç taraf bu. Aa Emi alçaktan bir kuş geliyor.
Ha evet, bir tane daha geliyor.
O ne?
Staravia'nın abisi bu sanırım.
Hmm.
Evet, Staravia'nın abisine benziyor bu.
Evet çok kra- kral abisi varmış onun ya.
Diğer, diğeri nereye gitti?
Diğeri nerede lan?
Kayboldu değil mi?
Şuradan gitti. Şuraya doğru gitti. Ne oldu? Yere mi düştü yoksa?
Kayboldu. Yok sanırım yani fazla yukarıya çıktı sonra uzak uzağa kaldı.
Çak. Ağzına çakayım. İyice yükseklere uçtu o ya. Emmi yürü ya yürü. Bu, bu yönden doğru gitti. Ha bizi yine aynı yere mi götürüyor? Yine bir kö- şey köy gördüm emmi orada.
Köy iyi. Köye gidelim.
Aa yeni bir köye mi? Yeni köye götürdü bizi. Vay be Hıdır.
Şehirden şehire götürelim bizi.
Ah, emmi aynen öyle oldu emmi. Şehirden şehre gitmiş gibi olduk. <laughs> Vay yola bak emmi. Güzel.
Ha yol ta buradan başlıyor. Vay.
Vay be emmi nasıl bir şehre geldiysek artık. Çok O P.
Bakalım hemen Blacksmith'te ne var.
Ya ya ya. Aa doğru, Blacksmith hemen karşımızda. Hadi bakalım. Bu sefer ben lootlayayım biraz. Ee, pantolon geldi <laughs> bu sefer. Hadi hayırlısı olsun.
İyiymiş. Sen şey, diğer pickaxe'i sen al.
Pantolonu ben giyeyim. Benim var emmi zaten ya. Ne yapayım onunla? Aa köylülerin hepsi birden çıktı.
Oo üç. Hepsi, hepsi bir tane eve girmiş. En küçük eve.
Aa, <laughs> Rumble in the Jungle emmi onlar coşmuştur içinde.
Ama bayağı köylü varmış. Burada da beş altı tane var.
Yemeğimiz de var ama yemeğe ihtiyacımız yok tabii ki.
Oo, bayağı bir köylü varmış hem.
Hem bunlar köylüler böyle poke poke takasları falan yapsa o zaman çok sağlam olur.
Zaten şey yan mod olarak şehirler eklemek istiyorlar.
Şehir.
Evet.
Çok süper side modlarda herhalde. Oo süper olur değil mi?
Ama şu an hani en son hali okumadım da belki bitmiş de olabilir. Bilmiyorum.
Benim de hiçbir fikrim yok. En son side moda baktığımda şeydi herhalde. Neydi ismi o? Ee, evolüsyonlarla evolüsyon diyorum.
E V, E V training.
Ha evet, E V Training. E V, E V, E V yani arkadaşlar şimdi biz öyle E V dedik de mi? E V gibi oldu hani. <laughs> Pokemon E V.
E, E İngilizce'de E demek.
Evet evet. Değil mi? Hani İngilizcesi olmayan insanlar da var. Zayıf İngilizcesi olan insanlar da var.
Ha, Growlithe.
Alright.
Nasıl sesler yaptı?
<laughs> Oğlum köpek misin sen, insan mısın? Karar ver. <laughs> Mi duydun mu?
Evet işte köpek köpek sesler yaptı adam. Bu hemen bir chat var. Bir charm yapalım mı?
Emmi Poke Center yok lan. Yoksa bu bölümde şeyde yok mu yine ağzına çaktımın?
Sıkıntı. Biz şimdi tüm bölümü aradık bulamadık.
Bilmiyorum.
Artık bölüm arasını bulmamız lazım da bu kadar hani bu kadar uzaklıkta bir tane bulamamız bilmiyorum. Tuhaf geldi bana şu an.
Sen, senin Pokemon öldü mü?
Evet, benimki mi? Fainted. Bayıldı. Bayıldı ama yani bir ayıltamadık değil mi? Limonata falan da yok. Ayılana gazoz, bayılana limon. <laughs> Hatırlıyor musun? O reklam vardı bir tane.
Ne, ne kadar eski reklam ya.
Çamlıca reklam, evet. Ayılana limon ya da bayılana limon, ayılana gazoz mu, öyle bir şeydi. Doğru, evet, galiba öyleydi. Çünkü uyanınca yok, bayıldıktan sonra doğru yok, ayılana limon, bayılana ga- bayılana gazoz, öyle olması lazım. Yanlış söylemedim. Çünkü kesin böyle profesörler, profesör izleyicilerimiz oluyor mu genelde? Onlar böyle hemen düzeltiyor. Abi öyle değildi, böyleydi. Onlara malzeme vermememiz lazım değil mi? <laughs> Ağzına çaktım düştüm. Lan ödüm patladı, su varmış ama. Ağzına çaktım. Yok emmi yok.
Yeni bir yeni bir Dark Forest biyom var. Dark Forest var mıdır?
Bilmiyorum mi? Her yerde olması lazım normalde. Hep, yani jungle'de bile bulduysak ki jungle'de.
Jungle'ın zaten özel şey vardı.
Evet yani
Jungle özel. Var, Relaxo var. Kocaman. Snorlax.
yolumuzu mu kapattı emmi? Açalım bunu. Bir, bir flüt çalar hemen.
Demek kenar, kenardan gittik mi?
<laughs> Emmi ya canım sıkıldı lan. Bir türlü bulamadık.
O evet şey, şey buldum. Bir bizim serverda bulamadığımız biyom buldum.
Ne buldun emmi? Ben de shrine mi buldum bulamadığımız falan deyince shrine geldi aklıma.
Şu yok yok. Shrine, Shrine diye bir şey var mı? Bilmiyorum ki.
Yoksa emmi sadece şey mi?
Şu
Aa, Mega Taiga.
e, Mega Tiger evet.
Vay.
Bak hemen şey, şey taştan bile var.
Ulan istesek bulamayız, ağzına çakayım. Benzin dökülmüş toprak.
Evet, bir de bu şeyden de var. Cobblestone neydi? Mo Mossy Cobblestone.
Ha, Mosi. Yosunlu taş. <laughs> Vay emmi be. Bakın arkadaşlar, petrol dökülmüş. Petrol dökülmüş toprak. Genelde Arabistan'ın toprağı. Burası herhalde Arabistan'ı teşkil ediyor değil mi?
Bir de toprakların ismi, ismi değişik mi? Dirt. Ama bu toprakların üstünde bir şey büyümüyor bildiğim kadarıyla.
Ha, Coarse dört müydü? Öyle bir şeydi.
Yok, Coarse şey, o Coarse da direkt belli oluyor görünüşünden.
Hı hı.
Kurumuş gibi oluyor da.
Kurumuş. Hı.
Ama özel I D'li. Üstüne bir şey büyümüyor.
Hmm. Ama çıkmış mi? Baksana. Hep büyümüş üstlerinde. Lan, lan Mega Taiga'da bir şey olsa bir tane şey.
Mesela şey belli yerlerde.
Poke Center sağlam olur.
Şu şey ama aprikonları toplayalım değil mi?
Doğru doğru, toplamak lazım yoksa biz Poke Topu nasıl yapacağız? Onları unuttuk tamamen değil mi?
Tamam, iki tane oldu kırmızı.
Ana, ona, ona lan öyle. Lan dedim Skyzer mı? Yuh dedim ama değilmiş. Ah yeni böcek emmi al.
Ha emmi bak Snorlax şey var. Boss var.
Ariados.
Yeşil boss Snorlax. Kocaman.
Ariados emmi sen boş ver. Ariados var. Böceğin iğrence.
Ariados, Ariados ne?
Böcek emmi iğrenç gözüküyor.
Ha, kır ha kırmızı örümceğe benziyor.
He. Örümcek gibi bir şey emmi evet.
Ha, ha, ben de ondan görmüştüm. İşte o da yeni sanırım.
Çok güzel grafiği var gerçekten ama iğrenç gözüküyor böcek. Böceklere karşı tiksintimiz yok tabi de. Ha böcek yani. <laughs> Anladın değil mi?
Evet. Çok, çok güzel söyledin abi.
<laughs> Hani biz derecelendirmesi ol şey yaptım, bir derecelendirme yaptım. Hani böcek yani adam. He, şeyi belli yani. Adam olsun. Yok emmi Poke Center yok ya. Oha. O ne lan öyle enormous bir tane Koffing'in abisi. Yok emmi vallahi vallahi Poke Center yok ya.
Gezeceğim hemen ben de. Bilmiyorum.
Anlamadım emmi nasıl bir şey bu ya. Ah sen buralara gelmişsin. Apricornlar toplanmış. Allah Allah. Lan böyle bir şey mi olur ağzına çakayım.
Şeyde var mıydı ya? Bataklıkta.
Bataklıkta. Hmm. Spinarak. Bilmiyorum ki emmi bataklıkta var mı? Yani normalde tüm biyomlarda olması gerekmiyor mu? Çölde bulduk. Plains'te bulduk. Ormanda bulduk. Meza'da bulduğumuzu <laughs> hatırlamıyorum. Çünkü Meza herhalde bulamadık daha Pixelmon'da. İlginç.
Hmm,
Ya bir hata vardı. O hata düzelmemiş miydi? Yani Poke Center'ların...
güzelmişti.
Evet düzelmişti diye biliyorum ben de. Hasbinallah. İlginç. Yoksa emmi yandık. Artık bölüm aramasının arasında Diamond bulup. <laughs> Ha. Rock Polish geldi mi? Bir tane gizli top buldum. Gizli Pokeloot. Evet emmi zaten. Ah. Su Pokemon'u buldum burada. Dur bakayım. Köpek balığı burada. Hadi bakayım seni yakalayayım.
Slowpoke.
Karvan ha.
Slowpoke.
Level on bir ağzına çaktımın. Bir levelden kaybettim emmi, yakalayamadım adam. <laughs> Ah ah.
Gemiyle mi gitsem?
Sanırım emmi bölüm arasında biz bir arama yaparız kesin.
Evet.
Ee, yani bir Poke Center aramaya çalışırız. Yoksa da mecburen sanırım emmi healer yapana kadar Poke Heal ile do- şey yapacağız. Dolaşacağız. Öyle gözüküyor. Aksi takdirde bölüm arasında healer yapmamız lazım. Bir mekan seçmemiz lazım falan filan yani böyle durum. Ama kötü yani. Kötü oldu bu.
Evet emmi, senin bu olaya diyecek bir şeyin var mı? Yoksa eğer yavaş yavaş bölümümüzü bitirelim.
Tamam mı? Ben de geziyorum işte. Artık devam ararız.
Evet emmi, aramaya devam ederiz. Artık inşallah bir şey bulabiliriz. Bu ara ben beyaz apricorn'dan başka bir şey görmedim. Sen başka buldun mu?
Bende kırmızı, sarı, beyaz var.
Ha, iyi o zaman. Acaba apricorn'larda da mı sıkıntı var? Bu ara ilk Thunderstone'umu buldum değil mi? Vay be.
Senden mi buldun bir tane?
Thunderstone şart buldum hemen.
Yok, ha, ben de Moonstone, tamam. Uuu, raccoon.
Evet o zaman arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Ee, işte düşüncelerinizi falan da yorumlara ekleyebilirsiniz bu olaylar hakkında. Bir dahaki bölümde o zaman görüşme dileğiyle diyoruz ve sizlere hayırlı günler diliyoruz. U-kab Gaming'den selamlarla görüşürüz.
Görüşürüz.
Catch 'em all.